Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size benzerlikle ilgili bir soru çözeceğim. Biliyorsunuz benzerlik geometrinin bütün konularında var. Temel bir konu. TYT ve AYT'de sıkça karşımıza geliyor. Şimdi burada TYT'ye uygun çok güzel bir sorumuz var. Lamba direği, Onur ve duvar. Şimdi burada lamba direğinin boyu 6 metre, duvarın yüksekliği 4/3 metre ve aradaki uzaklık 21 metre. Onur'un boyu 2 metre verilmiş. Şimdi bize şu soruluyor arkadaşlar. Şimdi ışık lamba direğinden Onur'un yansıyarak duvarın üst noktasına geliyor. Şimdi bu durumda bizim burada yapacağımız işlem şu. Şimdi şuradaki aradaki mesafeleri bulmak. Şimdi buna x dersem ben, burası 21 eksi x olacak. Şimdi burada Onur'un yüksek boyu 2 metre. Duvarın boyu 4/3 metre. Onları yazalım. Şimdi burada biz aradaki mesafeleri bulalım. Şuradan bir tabana bir paralel çekelim. Burada duvarın boyu 4/3. Şimdi 2'den çıkartalım 4/3'ü. Ne kalır geriye? 2/3 kalır. O zaman şurası 2/3 olur. Şimdi burası 4/3. 6 idi lamba direğin boyu. 4/3'ü çıkartırsak, 4/3'ü çıkartalım. 14/3 neresi? Şu yukarısı. Şimdi burada bir temel benzerlik yapacağız. Şimdi x'in tamamının oranı, yani x bölü, şurada yapalım. X bölü 21 eşittir 2 bölü 3 bölü 14 bölü 3. 2 bölü 3 bölü 14 bölü 3. Buradan 3'ler gider. 1 bölü 7. X buradan 3 olur. X 3 ise arkadaşlar lamba ile Onur arasındaki mesafede 18 olur. Tekrar şekli şöyle çizelim. Lamba direği, duvar, şöyle. Şimdi bize şu soruluyor. Şuradaki mesafeleri de ayarlayalım. Şimdi Onur kaç metre gelirse, diyelim x a metre gelsin. Şöyle. Işık Onur'dan yansıyarak duvarın dibine gelir. Şimdi burada biz burayı biraz orantısız oldu ama 3 metre, 18 metre. Şimdi Onur'un boyu 2, lamba direğinin boyu 6. Şimdi burada biz ne kadar geldiğini bilmiyoruz. Dedim A metre gelsin. A metre yürüsün. 3 artı A olur burası. Burası da 18 eksi A olur. Yani Onur lamba direğine ne kadar ilerlerse lamba direğinden gelen ışın duvarın dibine gelir. Burada yine temel benzerlik yapıyoruz. 2'nin 6'ya oranı 2 bölü 6.
eşittir 3 artı A bölü tamamı. Yani nedir tamamı? 21. 3 artı A bölü 21. TYT'de özellikle sıkça gelen bir soru tipi. Burada oran arkadaşlar 1 bölü 3. Yine 3 ile 7'yi 21'i sadeleştirdik 7. Buradan 7 eşittir. 7 eşittir A artı 3'ten. Burada A mesafesi 4 olur. Yani sorumuzun cevabı Bursa. Yani Onur 4 birim lamba direğine doğru giderse lamba direğinden yansıyan ışınlar duvarın dibine ulaşır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabı 4 olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.